Polisin dur ihtarına kulak asmadılar. Önce araçlarıyla sonra yaya olarak kaçtılar. Bu arada biri polis, iki kişinin de yaralanmasına neden oldular. Nefes kesen o kovalamaca geliyor şimdi ekranlarınıza.
Şüpheliler kaçtı, polis kovaladı. Görüntüler film sahnelerini aratmadı. Kahramanmaraş'ta ekipler denetimdeydi. Şüpheli gördükleri bir aracı durdurmak istediler ama araç durmadı. Şüpheliler polisten kaçarken 55 yaşındaki Hayri Gül'e çarpıp yaraladılar. Ara sokakta sıkışınca da aracı bırakıp yaya olarak kaçtılar.
Üç tarafa geçti, biri buradan geçti.
Kovalamaca sırasında bir polis memuru merdivenden düşerek yaralandı. Ekipler her yeri karış karış taradı. Şüphelilerden biri yakalandı.
Buna da maske verin bir tane. Maske var mı araçta?
Polis şimdi diğer ikisinin peşinde.